Öğretmen, toplumun temel taşlarından biri olmanın yanı sıra kişisel ve toplumsal birçok avantajı beraberinde getiren önemli bir meslektir. İşte neden öğretmen olmanın bazı detaylı avantajları. Topluma katkı sağlamak. Öğretmenlik topluma önemli bir katkı sağlama fırsatı sunar. Öğretmenler öğrencilere bilgi ve değerleri aktararak geleceğin liderlerini şekillendirir ve toplumlarını güçlendirir. Öğrenci gelişimine etki etme. Öğretmenler öğrencilerin akademik başarılarına değil, aynı zamanda karakter gelişimlerine de katkı bulunurlar. Bu öğrencilerin sadece bilgi sahibi olmalarını değil, aynı zamanda sorumluluk duygusu, empati, sosyal beceriler gibi önemli yetkinlikleri zamanlamalarını sağlar. Sürekli öğrenme ve gelişme. Öğretmenler öğrencilerine bilgi aktarırken aynı zamanda kendileri ve sürekli olarak öğrenme sürecindedirler. Eğitim alanındaki yenilikleri takip ederek kendi pratiklerini geliştirerek kişisel ve mesleki gelişim sağlarlar. İnsanlar arası iletişim becerilerini geliştirme. Öğretmenlik etkili iletişim becerilerini kazanmayı gerektirir. Öğrencilerle, velilerle ve meslektaşlarla etkili iletişim kurma yeteneği birçok farklı ortamda başarılı olma açısından önemlidir. Toplumsal sorunlara çözüm getirme. Eğitim toplumsal sorunların çözümünde önemli bir araçtır. Öğretmenler, öğrencilere yaşadıkları toplumda duyarlı bireyler olma konusunda rehberlik ederek toplumsal değişimlere katkıda bulunabilirler. Kişisel tatmin ve ödül. Öğrencilerin başarılarına tanıklık etmek ve onların gelişimine katkıda bulunmak, öğretmenlere büyük ve kişisel tatmin ve ödül sağlar. Öğrencilerin hayatlarında pozitif bir etki bırakma duygusu, öğretmenlik mesleğini değerli kılar. Bu nedenle öğretmenlik mesleği toplumsal etki yaratma, sürekli öğrenme ve kişisel tatmin gibi birçok açıdan zenginleştirici bir deneyim sunar.